Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Efendim, kültürel değerlerin tek millet gerçeğine katkısı ve Türkiye'de yaşanan sosyal gelişmeler. Kültürel değerler o kadar hayati önemde ki arkadaşlar. Ve tek millet gerçeği. Hakikaten eğer buradaysak, yüreklerimiz bir arada atıyorsa işte bu gerçekten dolayı atıyor. Ve kültürel değerlerden dolayı atıyor. Onların yüzyıllara sari bizi etle kemik haline getirmesinden dolayı atıyor. Arkadaşlar, Osman Yüksel Serdengeçti. Allah gani gani rahmet eylesin. Bir kültür sohbetinde Mevlana'ya atıfta bulunuyor. Mevlana Hazretlerinin bir benzetmesini kayda geçiyor ve diyor ki, efendim diyor, dünya, mal, mülk bunlar su gibidir diyor. İnsan ise gemi. Su olmadan o geminin yürümesi mümkün değil. Ancak su gemiye sirayet ederse gemi batar. Öyleyse gemiye sirayet etmemesi için, geminin batmaması için, salimen yüzmesi için olması gereken nedir? O kültürel değerlerle tezyin edilmek, donanmaktır. Kültürel değer demişken arkadaşlar, bunu çok çeşitli hale getirebiliriz, sayabiliriz. Ama ben bir şeye hususen işaret etmek istiyorum. Arkadaşlar, 30 Ağustos törenlerinde Erzurum'da, efendim törenler esnasında Büyükşehir Belediye'mizin bir etkinliği oldu. Etkilendim, yüreğim kabardı. Çok hoşuma gitti. Mehter takımı var Büyükşehir Belediye'mizin. Onlar çok yetkin bir biçimde başka illerimize de gidip oralarda da gösteri yapıyorlar. Ama onun dışında bir başka yapı oluşturmuş belediyemiz. Belediye başkanımıza teşekkür ettim orada. Neydi o? Her bölgeye ait, hemen hemen her ile ait halk oyunlarını ifade eden bir yapı oluşturmuş. Orada izledik, seyrettik, takip ettik. Samimi söylüyorum ki arkadaşlar, sadece Erzurum'a değil, efendim Ege'den, Güney'den, Güneydoğu'dan halk oyunlarını takip ederken baktım ki aynen Dadaş barları gibi benim yüreğimde kıpırtı oluşturuyor. Bingöl oyunları öyle, Bitlis oyunları öyle, efendim işte Efe, İzmir'in Efe'si var diyoruz ya, Ankara, Zeybek hepsi bir şekilde bizim kodlarımıza sirayet etmiş, yüreğimize işlemiş. Onun üzerine şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Tek millet, yani milletimizi her unsuruyla, her rengiyle, her kimliğiyle, her ismiyle yüreğimize koymuşuz ya, başımızın üstüne almışız ya. Öyleyse bu değerleri de yaşatmamız lazım. Bakın Erzurum barları üzerine Saadettin Akatay diye bir dadaş 1904'te doğmuş, 1944'te vefat etmiş bir öğretmen.
Şiir yazmış arkadaşlar. Barları tarif eden bir şiir yazmış. Dinlerken ara ara düğünlerde terennüm ediliyor. Takip ediyoruz. Emin olun ki Erzurumlu olması şart değil. Erzurum'un dışında olanlar da o şiiri dinlerken, o bar şiirini, yüreği kopup genişliyor. Çok sayıda şahit olduk, gördük. Ben de burada sizinle onu paylaşmak istiyorum. Yani bu değerleri yaşatalım diye. Ne diyor Saadettin Akatay? Yüzyılların ardından kopup gelen bir vakar, kahramanlık, yiğitlik, erlik destanıdır bar. Bu oyunda gör bizi, sakın geçme Irak'tan, gözün varsa seçersin, barda karayı aktan. Bir savaş seyri vardır Dadaş'ın her barında, görünce kanın kaynar o an damarlarında. Doyum olmaz bir görsen Köroğlu'nun barını, güvenirsin gücüne, düşünmezsin yarını. Dumlu'dan ta Basra'ya çağlayan selimiz var. Bahtımız kara değil bugün kara su kadar. Bingöl çıkarmadı mı kan çağlayan arası? Hazar çalkalanırken kanar Türk'ün yarası. Aman Aras, han Aras, Bingöl'den kalkan Aras, al başımdan sevdamı, Hazar'da çalkan Aras.
Tamamlayın sözlerinizi.
Onu germeye gelmez. Çağlayan bir sel olur, dağlara da baş eğmez. Yayla bulutu gibi yükselir yavaş yavaş, sonra birden sel olur, köpürür, coşar dadaş. Doğu'nun sınır taşı, Erzurum'un dadaşı. Efesi var İzmir'in, eğilmez Türk'ün başı. Bu kadar lezzetli bir anlatım olabilir mi arkadaşlar? Erzurum barlarını anlatıyor, dadaşları anlatıyor. Orhan Yeğin'i anlatıyor dadaş olarak. Dolayısıyla arkadaşlar bunları yaşatalım istiyoruz. Burada kardeşlerim var. Beraber özümsemişiz.
Bugün yok.
Tek millet hakikatini bunun için diyoruz ki hepimiz içselleştirelim ve bu millet potası altında dünyada çok özel bir noktaya gidelim.
Bugün çünkü bugün kanun
Herhangi bir etnik kimliği kimsenin inkar ettiği yok.
dakikanızı verdim.
Tek millet kavramı derken Türk milleti potası altında hepsini meclediyoruz. Hepsiyle beraber dünyada milletler camiasında özel bir pozisyona yürüyoruz. İnşallah bu yürüyüşümüz ilâ nihaya devam edecek. Hepinizin katkısı da bulunacak. Hepinize minnettarım. Saygılar sunuyorum.